Bu dünyayı anlama, düşünce, işte algı, bellek, muhakeme yetenekleri ki bunu göreceğiz daha sonra işte çocuk bilişsel gelişimine bağlı olarak bir mesela ahlak gelişimi yapacak, ahlaki değerlendirmelere gidecek. Piaget'de onu da göreceğiz. İşte bu muhakeme yeteneği, analiz, sentez yeteneklerinin, dünyayı anlama ve anlamlandırma yeteneklerinin incelendiği ünitedir arkadaşlar. Bunu inceliyoruz genel itibarıyla. Ve bunu bebeklikten itibaren incelerken 3 kişi üzerinde duracağız arkadaşlar. 3 kişi üzerinde duracağız. Bu 3 kişiden en önemlisi de Piaget olacak arkadaşlar. Jean Piaget bakın öleli 1980'de ölmüş, öleli 40 yıl olmuş. Ama hala okutulan, üniversitelerde de, KPSS'de de okutulan bilim insanı Jean Piaget'dir arkadaşlar. Çünkü Piaget'in kuramı gerçekten çok ayrıntılıdır. Ve genel geçerliliğini hala koruyan bir kuramdır diyebiliriz arkadaşlar. Piaget'yi inceleyeceğiz. Daha sonra daha farklı, Piaget kalıtımcı biraz sonra konuşacağız. Daha farklı bir bilişsel gelişimci olan, daha çevreyi, sosyokültürel çevreyi daha ön plana çıkaran Lev Vygotsky'den bahsetmiş olacağız. Ve Bruner'den de biraz bahsedeceğiz. Bruner'den, belki Gagne'den. Gagne'den daha çok ÖYT'de konuşacağız, konuşuyor olacağız. Gagne ve Bruner'den de bahsediyor olacağız arkadaşlar. Ama esas olanımız dediğimiz gibi Piaget'tir. Şimdi gelelim Piaget'in genel özelliklerine. Piaget'in genel özelliklerine bakacak olursak, Piaget'in genel itibariyle kuramının ne anlattığını bilmek önemlidir arkadaşlar. O yüzden hem Piaget'i biraz tanıtayım hem de böyle küçük küçük notlar alalım Piaget ile ilgili. Şimdi daha önce de ben de bu akşam bak Piaget gözlüklerimi taktım. Benziyor mu? Böyle çok bilimsel, çok zeki gerçekten. Einstein'ın
Benziyor.
devredaşıdır kendisi. Kendisi de çok zeki. Hani onun zamanında şimdi böyle diyorlar ya Einstein çok zekiydi falan. Einstein bir bilindiği kadarıyla bir zeka testine girmemiş arkadaşlar. Mesela dünyanın en zeki insanı veya işte nereden biliyoruz yani öyle dahi falan. Hani evet yaptığı işlerde gerçekten büyük zeka var ama onun zamanında, Einstein'ın zamanında zeka testleri yoktu ki arkadaşlar. Ki yani olsa bile zannedersem girmezdi o kadar akıllı bir insan zeka testine. Her neyse. Jean Piaget de onun devredaşıdır. O da İsviçrelidir, bu da İsviçrelidir. İkisinin de çok zeki oldukları söylenir. Kısaca ona söylemek istiyorum. Şimdi Jean Piaget'in özelliği şu arkadaşlar.
Hani daha önce anlatırken gelişime giriş derslerimizde demiştik ki bu gelişime biyolojik bakış açısı var. Biyolojiye bağlıyorlar. Yani kalıtımsal olarak her yaşta bazı özelliklerin ortaya çıktığını savunan olgunlaşmacı bir grup var. Biyolojik altyapıya ve olgunlaşmaya dayalı bir alt grup var. Bir çevreci grubumuz var. Bir de kültürel grubumuz vardı. Genel hatlarıyla hatırlıyorsunuz. 2-3 tane yaklaşım saymıştım ben size orada. Şimdi o saydığımız yaklaşımlardan Piaget biyolojik yaklaşıma tabi olanlardandır. Aynı Havighurst gibi Piaget de biyolojik yaklaşımcıdır. Biyolojik yaklaşımın genel özelliği nedir arkadaşlar? Gelişim kalıtıma bağlıdır ve gelişimin belli kuralları vardır. İşte bu bilim insanları bu gelişimsel kuralları ortaya koyan insanlardır. Gelişimin bir takım kalıtıma bağlı kuralları vardır. Hep aynı kurala göre gider, olgunlaşmaya göre gider diyorlardı kısacası hatırlarsanız. Evet. Dolayısıyla o kuralları ortaya koydukları için bunlara, bu biyolojik kurama sahip insanlara, biyolojik kuramı savunan insanlara aynı zamanda olgunlaşmacılar ve normatifciler de denilirdi. Hatırlarsanız. Bunları hatırlatmış olayım. Evet. Piaget de onlardan birisidir. Zihinsel gelişimi etkileyen en önemli faktör Piaget'de arkadaşlar kalıtımdır. Altını çiziyorum. Kalıtımdır. Dolayısıyla olgunlaşmadır. Piaget'e göre belli yaşlarda belli özellikler gerçekleşir. Tamam mı? Belli yaşlarda 0-2'de şunlar, onların kuralını Piaget koymuştur ortaya. Ve belki de ortaya koymadığı hiçbir kural yoktur arkadaşlar. Yani çocukların zihinsel dünyasını keşfeden insan diye geçer Piaget. Gerçekten de öyledir. Çocukların zihinsel dünyasını keşfeden kişidir Piaget. Bu arada sizde ekran görünüyor değil mi? Görünüyor.
Evet hocam.
Tamam. Yok, problem. Ben biraz durdurmuşum onu farkında olmadan da. Devam edelim. Çocukların zihinsel dünyasını keşfeden kişi Piaget arkadaşlar. Yetişkinlerle çocukların zihinsel dünyalarının birbirleriyle kıyaslanmaması gerektiğini savunur. Çocukların tamamen kendilerine özgü bir dünyaları olduğunu savunur. Buna bir örnek vermek isterim. Mesela biz işlem öncesinde özellikle yani 2 ila 7 yaşları arasında çocukların saçmaladığını görürüz. İşte çocuğa sorarsın, dersin ki mesela işte şu deniz nasıl olmuş? Denizlerin oluşumunu söyler misin bana? Der ki birisi oraya su dökmüş de o yüzden olmuş. Orayı birisi su doldurmuş. Çok su olunca çocuk daha fazla gözlemlerine göre, kendi öznel gözlemlerine göre düşündüğü için işte birisi su dökmüş de ondan öyle olmuş falan der yani.
Buna Piaget biz deriz ki yani hadi oradan çocuk işte saçmalıyor falan. Buna Piaget arkadaşlar yapaycılık demiş. Çünkü çocukları binlerce çocuk incelemiş Piaget ve çocukların hepsinin şunu yaptığını görmüş. Doğa olaylarını yapay bazı nedenlere ya da birilerinin yaptığına bağlıyorlar. Daha farklı nedenlerle açıklamıyorlar. Çocuklar doğa olaylarını açıklarken hep birileri, mesela güneşi bugün babam yakmış diyor mesela. Birileri tarafından yakıldığını düşünüyor. Buna yapaycılık diyor. Mesela işte bir başka örnekte bize göre saçmalıyor ama mesela oyuncağı falan dışarıda kaldığında, ki ÖSYM sorusudur aynı zamanda. Oyuncağı dışarı kaldığında ay oyuncağım üşüdü işte onu hemen içeri almam lazım, çok üzülür, çok üşür, hasta olur falan.
Animizm.
Buna animizm demiş. Mesela bunu çünkü bütün çocukların yaptığını keşfetmiş. Veya işte rüzgar nasıl oluşuyor denildiğinde işte ağaçlar dallarını sallayınca yani bazı nedenleri bazı nedenleri alakasız nedenleri alakasız sonuçlara bağladığını görmüş mesela. Normalde aralarında ilişki kurulamayacak durumlar arasında kendilerince bir akıl yürüttüğünü fark etmiş çocukların. Özelden özele akıl yürütme demiş. Yani bunun gibi çocukların hayatlarında normal şartlardan söyleyip de bizim çocuk işte dediğimiz konular aslında bütün çocuklar ortak yapıyormuş arkadaşlar bunları. Yani dünyadaki bütün çocukların zihinsel gelişimlerin aşağı yukarı aynı şeyleri yaparak, aynı yaşlarda aynı şeyleri yaparak gelişiyor. Neden? Kalıtıma bağlı, olgunlaşmaya bağlı da o yüzden. Tamam arkadaşlar. Peki, Piaget kalıtımcıdır dedik. Önemli. Piaget olgunlaşmacıdır dedik dolayısıyla. Kalıtıma bağlı olgunlaşmacı yani. Bu bir. İki. Peki, Piaget çevreye önem vermez mi? Kesinlikle çevre de çok önemlidir ama ikinci derecededir arkadaşlar. Çünkü Piaget'e göre çocuk dünyayı kendi başına keşfeden bir bilim adamıdır arkadaşlar. Bu çok yardımcı olur size. Piaget'in çocuk anlayışı bu. Çocuk dünyayı kendi başına keşfeden bir bilim adamı gibi olmalıdır. Bugün gördüğümüz, ÖYT'de de göreceksiniz. Tekrar üzerinden geçeceğiz. İşte üniversitede de çokça duyduğunuz yapılandırmacılık ya da işte eklemlemecilik, yaparak, yaşayarak öğrenme dediğimiz kuramların ya da kuram demeyelim, ilkelerin babalarından birisi de Piaget'dir. Ancak çocuk etrafı keşfederken kendi yaşantıları yoluyla olursa kalıcı öğrenmeler sağlar. İşte yapılandırmacılığın temeli de budur arkadaşlar.
Öznel yaşantılar geçirirse kalıcı öğrenme, kendisi inşa. Değil mi? Yapılandırmacılığın bir diğer ismi de inşacılık. İnşacılık, oluşturmacılık. Neyi oluşturuyor? Kendi şemalarını kendisi oluşturuyor. Kendisi genişletiyorsa o zaman gerçek öğrenmeler sağlanır. Bunu da söyler Piaget. Peki, çevrecidir dedik. Haliyle dönemlerin sırası değişmez dedik arkadaşlar. Niye? Çünkü kalıtımcı değişmeyecektir. Bir duyu motoru atlayarak işlem öncesine, işlem öncesine atlayarak somut işlemlere geçemezsiniz. Somut işlemleri geçmeden soyuta ulaşamazsınız. Dönemler hiyerarşik dolayısıyla. Onu da söyledik. Bir sonraki dönemde mesela işte dönemler bir önceki dönemin, dönemler bir önceki dönemin kazanımlarını da içerir. Yani bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Yani somut işlemler dönemindeki çocuğa sen işte çok yönlü sınıflama, sıralama yapabiliyor musun? Odaktan uzaklaşıyor musun falan denilmez. O zaten onların çoğunu kazanmış olacak. Soyut işlemlerdeki çocuğa da bunlar sorulmaz. Somut işlemlerde kazandıkları zaten soyutta da vardır. Yani orada kazanılıp bitirilmez. Dönemler birbiri içerisine de girer. Evet. Onu da söyledik. Özelliklerin kuralcı olduğunu, normatif yani bütün çocuklarda genel geçer olduğunu söyledik. Bireysel farklılıklar var ama Piaget onu daha sonra söyleyeceğiz. Bir şekilde isimlendiriyor. Şimdi söylemeyeceğim. Ama o bireysel fark işte. Yani bir çocuk mesela işte atasöz normal şartlarda denir ki somut işlemler döneminde çocuklar atasözlerinin, deyimlerin anlamlarını kavrayamazlar. Öyle söylenir. Zaten Piaget'in en büyük eleştirisi de buradadır. Onu da söyleyeceğiz, not ettireceğiz şimdi. Ama mesela bazı çocuklar bunu yapıyorlarsa Piaget ona bireysel farklılık der. Şimdi Piaget'in en büyük eleştirisi de buradadır arkadaşlar. Yani Piaget'e göre somut işlemlerde ise çocuk bütün materyaller, bütün eğitim faaliyetleri ya da çocuğun yapabileceği işlemler onunla sınırlandırılmalı. Yani sen somut işlemler dönemindeki çocuğa soyut işlemler vermemelisin. Ve bu yönüyle de Piaget arkadaşlar çocukları kendi dönemlerine, zihinsel gelişim dönemlerine mahkum etmiştir. Piaget'in en büyük eleştirisi de budur. Daha sonra göreceğiz Vygotsky'de yani bu büyük bir hata olarak görülür. Piaget der ki dönemi neyse ona ait özellikleri ver çocuklara. Fazla zorlama. Çünkü ne kendini yor ne de çocuğu yor. Örnek veriyorum.
Yani çocuk somut işlemler dönemindeyse sen ona gidip de işte bir logaritmayı, fonksiyonu anlatma. Veya işte onun işini haritayla, somut nesnelerle falan kolaylaştır. Zorlaştırma. Ve yüklenme yani çocuğa. Ama mesela Vygotsky de öyle değildir. Vygotsky der ki çocuk ne alabiliyorsa ver. Alıyorsa alıyordur yani. Problem yok. Piaget biraz dönemlerde, evet dönemlere göre davranılması gerektiğini savunmuştur. Buraya kadar bir soru var mı arkadaşlar? Peki. Yok diye kabul ediyoruz. Sükût ikrardandır diye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ne kaldı? 10 dakika kaldı. Tamam. Problem yok. Şimdi gelelim arkadaşlar Piaget'in temel kavramlarına. Piaget'in temel kavramlarına geldiğimizde şimdi burada iki şeyi iki şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. İnceleme kolaylığı olsun diye hemen size iki soru soruyorum ve bunların cevaplarını vereceğiz arkadaşlar. Nedir onlar? Piaget'yi ne inceliyoruz biz? Çocuk dünyayı nasıl anlamlandırıyor? Nasıl algılamaya başlıyor? Çocuk zihinsel anlamda çevreye nasıl uyum sağlıyor? Bunları konuşuyor olacağız. Ve dolayısıyla bu soruların cevaplarını iki şekilde alacağız arkadaşlar. Ve Piaget'i incelerken iki farklı soru sorup iki farklı sorunun cevabını alacağız. Nedir onlar? Şudur. Onlar da şudur arkadaşlar. Bir, bu temel zihinsel gelişim nasıl başlıyor? Nasıl başlıyor sorusu. İki, zihinsel gelişim hangi dönemlerde devam ediyor? Zihinsel gelişim nasıl başlıyor sorusunun cevabı Piaget'in temel kavramlarında. Görüyorsunuz. Buraya anlatmış olduğumda zihinsel gelişimin nasıl başladığı ortaya çıkacak. Ve dönemlerine geçeceğiz bir diğer dersimizde de. O zaman da bu dönemlerde bu zihinsel gelişim hangi kazanımlarla devam ediyor, hangi yaşlarda bu kazanımlar oluyor, onu da görüyor olacağız. İlk sorumuzla başlayalım o zaman. Zihinsel gelişim Piaget'e göre nasıl başlar? Başlatalım bakalım. Şimdi zihinsel gelişimi anlat.
Hocam ilk şemayla.
Evet, şemalarla başlar. İşte o şemaların fonksiyonu, işlevi nedir? Bakın görüyorsunuz Piaget'in temel kavramları burada. Şemadır, uyum sağlamadır, adaptasyondan bahsediyoruz ve örgütleme kavramları var. Bu üç kavramı anlattığımızda zaten zihinsel gelişim nasıl başlarla ilgili kafamızda bir bizim de kafamızda bir şema belirecek. Girelim o zaman. Şimdi şemalar arkadaşlar. Soruyorum size. Çocuk dünyaya geldiğinde çocuğun zihninde Çevresiyle ilgili herhangi bir anlam, çevresindeki nesnelerin ne olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi, o çevresindeki nesneleri yorumlayacak herhangi bir yapı var mıdır?
Yoktur hocam.
Hayır.
Yoktur.
Yok. Mesela çocuk için
Şemalarla geliyor dünyaya diyebilirim ben.
nelerle geliyor hocam?
Şemalarla gelmiyor mu dünyaya?
Şemalarla geliyor. Nasıl bir şemayla geliyor? Mesela şu elimde gördüğümüz telefon ne anlam ifade eder yeni doğan için?
Hiçbir şey ama annesine karşı. Hani.
Veya annesi ne anlam ifade eder?
Refleksler.
Anne ne demektir yeni doğan için?
İhtiyaç.
Yeni doğan için mi hocam?
Hocam hani onu beslemesi açısından ona ihtiyaç duyuyor.
Hocam
Ama biraz öğrendikten sonra oluyor sanki
Boş,
Hocam
onlar.
boş bir şema.
Anne olmasa başka biriyle olsa
hiçbir şeydir.
Hiçbir şey hocam.
yine onu da aynısını yapacak.
Boş bir şema.
Aynen öyle hocam. Hiçbir
Belki emzikten sonra bir şey oluşabilir kafasında.
Aynen. Yani belli yaşantılardan sonra ancak belli yaşantılardan sonra bir takım şeyler oluşabilir kafasında belki. Doğru söylüyorsunuz hocam. Şimdi dolayısıyla hocam çocuk dünyaya geldiğinde hani John Locke falan boş levha demişti ya, aslında boş ama tamamen boş değil. Ne var biliyor musunuz kafada? Mesela çocuk için şu şişesi biraz tekerleme gibi olacak ama şu şişesi hiçbir anlam ifade etmiyor. Çocuk ne yapıyor bunu eline aldığı zaman? Bu dersimizde ürün yerleştirme bulunmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hocam keşfetmeye çalışır.
Hocam refleksler
Sağıyla soluyla oynar.
Anlamlandırıyor
Ağzına falan alır hocam.
Evet.
Evet.
Dokunur hocam sadece.
Algılamaya çalışır.
Hocam yani çocuğun ilk yeni doğanın buna yapacağı şey ya bunu eline alacak, kapanacak parmakları ya da bunu
Algılamaya.
Refleks olarak yani.
aynen. Bunu tuttuğu zaman ağzına falan götürmeye çalışacak. Başka da bir şey efendim hocam.
Hocam bu çocuklar yani tabii doğru değil de hayvanlardaki gibi türe özgü hazır bulunuşluk mu vardı? O tarz bir şey mi oluyor?
Aynen hocam. Doğru doğru hocam. Bizde de refleksler var işte hocam.
Evet.
Onlarda içgüdüsel bir takım davranışlar var.
Evet.
Bizde de refleksler var işte hocam. Bu refleksler yardımıyla hocam çevreyle etkileşimimiz zihinsel anlamda çevreyle etkileşimimiz reflekslerle başlar. Bu refleksler dediğimiz şeyler aslında bizim Piaget'e göre konuşuyoruz. Bizim refleksler ilk zihinsel şemalarımız reflekslerimizdir hocam. Tamam mı? İlk zihinsel şemalarımız reflekslerimizdir. O zaman şema ne olar ki hocam? Şema şudur hocam. Şema dediğimiz şey Piaget'e göre çevreyi anlamlandırırken ya da çevreyle zihinsel anlamda etkileşime geçerken en temel zihinsel kalıplarımızın adıdır hocam. En temel zihinsel kalıplarımızın adı şemalar. İyi de hocam ne anladık şimdi biz bu tariften? En temel zihinsel kalıbımızdır. Bu şu manaya gelir hocam. Hemen söyleyeyim. Bak burası çok önemli. Bence Piaget'in en temel noktası da burası zaten.
Bu şu demek hocam. Başlangıçta hiçbir anlam ifade etmiyor dedik ya çocuk için bu. Sadece refleksler var. Refleksler yoluyla hocam bunu tutar, ağzına götürür. Eğer bu annenin memesi ise emer. Tamam mı? Ha, bak bu emilecek bir şeye dönüşür. O meme anneden süt geldiğinin, güzel bir şey geldiğinin bir sembolü, bir şeması haline gelir. Bu sefer o yaşantı sonucunda da anne de güzel bir şey, yemek veren, karnımı doyuran veya işte karnımı doyurma demeyelim de midemdeki sızıyı artık her ne hissediyorsa o anda onu gideren kişi dönüşür. Bu da bir süre sonra hocam başlangıçta ağzına götürüyor ya her şeyi. Çocuk için kalemi de tutsa, annenin memesini de tutsa, su şişesini de alsa, ne alsa ağzına götürecek. Yani çocuk için tek anlamı, o çevresindeki o nesnelerin tek anlamı ağza götürülecek nesnedir hocam. Başka hiçbir anlamı yoktur. Ama bu yaşantılar arttıkça, bu yaşantılar devam ettikçe hocam bunu mesela bunu ağzına götürüp de işte bir kalemi veyahut da canı yandığı zaman, ısırdığında, canı yandığında bunu atacaktır hocam. Ve o kalem ağza götürülecek nesneden bir süre sonra bu yaşantılar sonrasında atılacak, tükürülecek bir şey haline gelir. Yani çocuk ilk şemaları olan refleksleriyle çevreyle etkileşime girer. Bu etkileşimler sonucunda yeni bir takım şemalar, zihinsel kalıp, kalem birdenbire şeye dönüşür. Atılacak bir şeye dönüşür. Ağza götürülecek bir nesneden atılacak, fırlatılacak bir nesneye dönüşür. Meme, annenin memesi emilecek bir şeye dönüşür. Ve devamlı mutluluk verir, hissettirecek, mutluluk hissettirecek bir şeye. Anne mutluluk hissettirecek bir şeye dönüşür. Başlangıçta anlamsız olan anne figürü mutluluk veren bir şeye dönüşür. He, şimdi çok dikkat. Buraya çok dikkat. Şemaların özelliği şu hocam. Şemalar evet bizim en temel zihinsel kalıplarımız, doğru. Hani böyle bir şöyle bir şey gibi düşünün. Bunu da bunu mesela bu bizim zihnimizdeki kalıp olsun. Bu da bir uyarıcı olsun. Geldiğinde bakın zihnimdeki kalıpla bu birbirine örtüşüyor ve birbirini tanımlıyor. Zihnimizdeki en temel zihinsel kalıplarımızdır ve etrafı nasıl anlamlandıracağımız algı çerçevemizdir hocam. Bizim etrafı nasıl algılayacağımız, etrafındaki nesnelere nasıl davranacağımız, onlarla ilgili ne hissedeceğimiz, yani bilişsel, duyuşsal ve psikomotor becerilerimizin altyapısı, zihinsel altyapısının adı şemadır arkadaşlar. Yani şemalar etrafı nasıl algılayacağımızı belirleyen algı çerçeveleridir. Adeta gözlüklerimiz gibidir. Gözlük pembe ise pembe, siyahsa siyah gibi görürsünüz arkadaşlar. Yani şema evet zihinsel bir yapıdır ama çok önemli bir fonksiyon işlevi vardır.
Etrafı nasıl algılayacağımızı, yorumlayacağımızı belirleyen kalıplarımızdır diyorum. Noktayı koyuyorum. Burada bitiriyoruz. 10 dakika sonra bu can alıcı yerinden dersimize devam edeceğiz. Süremiz bitmek üzere arkadaşlar. Tamam. 10 dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın şimdilik. Evet.